Abi başladık mı?
Heh. He, başladık, hava çok sıcak. Bu kırıkmış ki. Su akıyor. Şöyle yap. Vallahi ne yörük ormanı mı, yörük çadırı mı <laughs> neyse oradayız. Elemanların hepsi sıcaktan var ya, söve söve yapıyor. Şundan tipine bak Allah için. Niye kamera içinde gülüyorsun oğlum? Şunun tipini çek ya şimdi. Biraz önce sövüyordu kamera içinde, şimdi gülüyor.
Ben mi sövüyorum? Sövdüm mü onu?
Köpük tabakları sen bir yerine sokacağım, köpük tabakları.
Neyi?
Köpük tabakları bir yerine sokacağım sana.
He, he vallahi Fikret abi öyle olur mu ya? Abi içecekleri katar mı şimdi?
Katacağız tabi oğlum, orayı boşaltacağız. Oğlum buz her türlü buzu koyak o zaman. Buzlar bunun içinde kalsın o zaman. Sığmaz hepsi zaten oğlum. İşte birazını buraya koyak, biraz orada kalsın diyorum. Her şeyi gösteriyor bakalım. Ondan sonra millet görüyor bizden gidiyor mobil araç yapıyor filan. Gene her şeyi göstereceğiz. Bakın aynısını yapın oğlum. <laughs> Aman ha, farklı bir şey yapmayın. Üzerine bir taş koymayın ha. Fikret'ten gördüğünüz üzerine bir taş koymayın. Koyarsanız yıkılır. Çünkü ben bu taşlara göre inşa ettim. Beş taş. Altın taşı koyduğunda langırt diye gider vallahi. Her şeyi düşünüyor. Ayran soğuk olsun. Şalgam soğuk olsun. O siz o demirleri niye söküyorsunuz kardeş onun dolabının içindeki? O raflarını.
Sığmaz diyorsa malzemeler.
Yo yo normalde de söküyorsunuz diyorum. Vallahi hiç yıkanmışa benzemiyor zaten. Ateşi yaktık. Şöyle biraz serinleyelim o. Tamam baba. Yanıyor memleket. Türkiye'nin her yerine gidiyoruz, Türkiye'nin.
Bir Diyarbakır olsa iyi olurdu. Memleketimiz Mardin'i de görür.
Olacak. Olacak inşallah. Kaç tane hesapladınız? Oldu mu o kadar? Emin misin?
Sen amca sonunda. Güzelli var.
Oğlum şişlerin hepsi yarısı burada duruyor sen.
Abi biz öbürlerini kullandık hemen.
He.
Direkt topluydu ya, direkt soğusun diye dolaba attık.
Evet çekiyorsun dışarı.
Başladık.
Başlayacağız birazdan. Şu etrafı çektin mi?
Çektim abi. Drone'la da aldım. Birazdan buraya havayı girerim.
Ver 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 sen.
Ve ayrıca yemekten sonra hemen arka tarafta görmüş olduğunuz pasta mısır ve pamuk şeker stand
Çalışıyorum, dışarıdayım kardeş, sen ne yapıyorsun? Ge dükkana geç kardeş, al ya, ben dışarıdayım şimdi.
eğlenceye gelen, güzel piknik yapmaya gelen
Çalışıyorum, Sarıçam tarafındayım. Hadi öptüm, hadi sağ ol, hadi görüşürüz.
güzel bir yemek.
Ver abi ver.
Bu
Ver oradan bir kağıt ver.
Evet, sevgili misafirlerimiz yavaş yavaş geliyor. Benim böbrekler
Kafasına göre takılıyor. Bak götürüyor.
benim gördüğüne gören var mı? Ama
Şimdi kaldı.
Bu kömür çok olur ha.
ama öyle bir kapı.
Kömürü dedim gene oraya koymuşsunuz.
Hızlı, deve.
E sen dedin kat diye.
Bak çok hızlı oynuyoruz.
Demedin mi?
Cüce.
Buradan böyle gerek sen burada sarıyorsun ya.
Abi atma kendini yere ya, portakal gibi.
Burada çok ateş olur sana. Gene seni düşünüyorum oğlum, yoksa burada da yakarım.
Buraya kat diye anlat.
Elemanı düşünüyor, gene yaranamıyor. Ne, ne yapıyorsan yap oğlum.
Eleman mı olduk abi şimdi?
Personel.
Abi bunlar çok hızlı.
<laughs> Usta, C E O, satın alma, genel menajer bu.
Bir. Vay vay vay. Çok neşeli. Ay ne güzel. Şimdi herkes oyun işini bu. Bugün eğlenelim şöyle güzel.
Bir tane özel bir durum alalım. Verin abi verin.
Coşmadan herkes güzel bir yerine oturuyor.
Sağ ol kardeş, hoş geldin.
Sunumumuz başlayacak.
Kimin?
Mehtap Hanım burada.
Ee, baş tacı.
Herkes otursun.
<laughs> Çocuklar işte gelecek şimdi başlayak.
Gençler
Onlar şimdi aşağı indirttireceğim.
bugün özel misafirlerimiz burada.
Canım onları aşağı indir. Atlı karıştır karıştır.
Ben de hemen mikrofonu değerli sunucumuza bırakıyorum.
Dur. Var mı başka doğranmış soğan falan?
Yok abi, soğan o kaldı. Domates soğan şimdi doğrarım.
Dök dök dök, biraz daha dök dök.
Afiyetle hapur hapur yiyelim.
Soğansız bir tane değil mi?
Çuval yarışma. Bugün kar da yağdıracağız.
Al abi ver oradan. Al Murat abi sen de. Ver abi ver. Yedin dürüm erittin ha. <laughs> İş bitince bir tane daha. <laughs>
Abi havadan gidiyor ya. Bak, bak abi koydu yine boşaldı bak.
Havada kapıyorlar vallahi, havada kapıyorlar. Koydum kayboldu. <laughs> Gelir abi. Kebapçı abi geliyor, kebapçı abi geliyor.
Allah Allah! Allah Allah! Lan bir de beni çek lan Fikret abi. Kebabı yiyen çıldırıyor.
Oh!
Allah Allah!
Yayınlayacağız. <laughs> Benim karnım doydu. <laughs>
Sana da vereceğim.
Allah Allah! T, T, T! Var olasın! <laughs> Vay vay! <laughs> T! Elemanlar coştu. Bitmiyor maşallah ya. Yoruldum ya.
Abi bu tür organizasyonlarda, yemeklerde, düğünlerde
Her zaman alo deyin geliriz abi. Konum atın ama düzgün konum atın ha. Yanlış yere gitmeyek. Hadi toplayın.